Sen çıkınca paylaşsak ya.
Evet arkadaşlar, herkese merhabalar.
Değil mi?
Vallahi ya şomaz.
Kanalımıza hoş geldiniz diyelim. Yine tam kadromuzda.
Nasıl var?
Yine çok rüzgar var. Burada durulan yer her zaman rüzgar oluyor. Hava güzel ama sesimiz böyle cızırtılı ve kötü gelirse şimdiden affola diyelim.
Bak sen öyle deyince nazar
Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım.
Boğuluş beklerken yandı bacaklarım sıcaktan. Bu ne ya? Bura ne?
Instagram adresimiz de dengesiz adam otuz beş otuz beş.
Burası öyle.
Oradan da bize yazabilirsiniz. Bilginiz olsun.
Burası yazın yer.
Evet, şöyle bir bakıyoruz. Türkan Hanım, ne aldınız? Ne kazacaksınız?
Arabalar şey yapıyor devam.
Şöyle iki ellilik bir onluk. Gol.
iki ellilik bir onluk mu aldınız? Şöyle bir, evet şöyle bir, hadi bakalım şuradan başlayalım ilk sıradan.
Öyle denk geldi. Başlıyorum.
İki tane değil mi genç?
İnşallah bol para kazanırsın diyelim bugün.
Hadi bol şans bakalım.
Bu arada böyle inşallah diyoruz ama bazı arkadaşlarımız hemen altına yazıyor. Bari inşallah deme diye, ama besmele çekip inşallah demek bizim adetimiz arkadaşlar.
O ağız alışkanlığı. Ağız alışkanlığı.
O yüzden böyle yorum yazmanıza da gerek yok.
Ya ağız alışkanlığı. Boş yapmasınlar.
Ne yaparsak yapalım.
Evet.
Biz
Biz ne
Buyurun
bismillah diyoruz.
yaparsak
Ali Bey.
İnşallah, inşallah diyoruz.
yapalım. Evet. İnşallah diyoruz, maşallah diyoruz.
Bakalım gol atabilecek misin?
Bazen böyle yorum yapıyorlar ama biz gereksiz görüyoruz öyle yorumları, bilginiz olsun.
Hadi bakalım. Evet, gol geldi.
Evet, altıya yedi.
Ha. üçe dört.
üçe dört devam ediyoruz. Ah yedi, hadi sekiz, tüh be ya.
Bu
iki sekiz üç beş iki yedi, hadi dört altı, maalesef bu boş
üçtür bu da. Altı, dört, altı.
Eyvah.
Bak şomaz dedim ki sana sus, o sonra konuş.
arkadaşlar. Evet, elmas yedi ile devam ediyoruz. Burada bir şans yok.
Ha beş.
Şöyle bir geliyoruz. Burada da bir şans yok.
Ha bin lira.
Evet, Türk'ünün şansı olur genelde arkadaşlar ama bugün biraz, ha orada bir şans var gibi.
Ben çekmedim.
X iki.
Evet, hemen benim üstüme at suçu.
<laughs> Ha, benim işim bu.
Evet, devam. Şöyle devam ediyoruz. Benim işim bu diyor la.
Ben çekmedim diyor.
Devam. Hadi bakalım.
Çamur.
İki şansımız var şurada. Para destesi hariç. İlk şansımız öldü. İkinci şansımız, evet, orayı yakaladık.
Burada olmaz.
Evet, ben çekmiştim.
E sen
üç yüz lira
Evet.
çektin.
orada üç yüz.
Ben çekmiştim bak.
Hadi beş yüz, iki yüz lira.
Ha iki yüz. iki yüz.
Bak ben çektim ha. Onu gör bak.
Paramı ver.
Paramı ver başladı.
Paramı ver.
Ben çektim ha.
Paramı ver.
O çekti. E ben dedim, ben çekmedim.
Şuraya al böyle. Şöyle, bak sen sabit kal.
Sen yüz elli lira al, bir tane daha çekiyorsun.
Evet, şöyle bir almış olduk arkadaşlar.
Herkes beş yüz yakaladı.
Elmas yediden iki yüz lira.
Hadi ver.
Sen onu güzel bir çekiver bakalım ortalara.
Ver paramı.
Evet.
yüz elli lira ver.
Bak şu an ne kâr ne zarar. Az önce elli verdim. Yüzde şimdi vermiştim.
yüz elli.
yüz elliyi aldım.
elli lira kârdasın.
Kârda değilim. Oyun oynuyorum elliye.
Ha, elli oyun oynuyorsun. Evet, bir elmas yedi ile daha devam ediyoruz arkadaşlar.
Şimdi çıkarırsa kârda olacağım.
Şimdi çıkarırsan para vereceğim bak.
Kâr bak. Çıkaramazsa çekme, gene konuştu.
Hadi bakalım.
Değil mi?
Evet, bir elmas yedi geldi.
Ya çıkarsam?
Fırından yeni çıkmış gibi arkadaşlar.
Asla susmuyordu.
Evet, şöyle bir devam ediyoruz.
Bu. Ben de şuradan bakayım. Heyecanlı oluyor mu?
Evet. İlk sıramız boş. İkinci sıraya geçiyoruz.
Bir de buradan başlayalım. Bu da boş. Bak iyi ki buradan başlamadık.
O da boş.
Yoksa
Ramazan
Evet, devam ediyoruz.
heyecanlanacağım.
çekiveriyorum iki yüz çıkıyor. Sen kendin çekiyorsun valla, ben çektirmiyorum.
Devam ediyoruz. Evet, beş yüz lira geldi desek de yalan, inanmayın arkadaşlar.
Niye kulağımın
Evet.
Ha bak var
dibinde bağırdığını öğrenebilir miyim?
Bak şansa bakar mısın?
orada.
Bak şanslara bakar mısın?
Bak bak gördün mü? Bak.
İkisinden birinde bir şans var gibi sanki. Ha? Ama bu kartlar çok akıllı.
beş yüz lira oluyor ha.
Bazen bizi şaşır.
Belli olmaz hiç.
Evet, orada yakaladık bir şansı.
Ha bak gördün mü?
Ha, bunu da yakalasaydık ya yirmi binde.
Evet, belki de yukarıda da var ha, biliyor musun?
Yukarıda nerede?
İşte yirmi bin olabilir orada. Ah be ya, elli lira kendini kurtardı arkadaşlar.
elli. Kendini kurtardı. Olsun.
İyi iyi, hiç yoktan iyidir.
Bir tane daha ver.
Zarar yok. Hemen bir tane daha devam ediyoruz arkadaşlar.
Bir tane daha alacaksın ha. Alacaksın değil mi daha?
Evet, alacak alacak.
Alacağım alacağım. Çeker misiniz?
Çekivereceğim ya dur.
Hadi bakalım.
Çekivereceğim. Sus Ali abi.
Bir elmas yedi daha çekiyor.
Ali Bey karışma lan.
Hadi bakalım.
Bir sıfır daha olsun keşke.
Aa. beş, yirmi bin olaydı.
Devam.
Ha Türkiye.
Bak millete yirmi bin verse
Yan,
Şans.
bana elli lira versin.
yanında bir sıfır daha olsa keşke.
Ben de ne kadar nankörüm değil mi?
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Onu da ben çekiverdim ya. yirmi bini de ben çekiverdim.
beş yüz lira. Para desteleri boş.
Ya şurası beni strese sokuyor. O yüzden
Evet.
Bu uçak çıktı bak.
çizdim git.
Seyahate gideceksin ha.
Uçak yazın lazım olur Türkan Hanım'a.
Ben uçağa binmem, korkarım.
Evet. İkinci sıramız boş arkadaşlar. Hadi orada bir şans var.
Ben şuradan bir beş yüz çıksa.
Ha bak orada da var bak.
Orada da bir şans var. Değil mi? Evet, devam ediyoruz.
Tavşan kardeş.
Evet. Bir deva devam. Şöyle geliyoruz.
Neyse bu kez konuşmadım ben ya.
Evet, şöyle bir bakıyoruz şanslara. Evet, ilk şans yok ve bunda şans yok.
Zırt tırt.
Ben dedim geliyor ya. Kesin
Ben de geliyor dedim.
Kasa kazandı.
geliyor dedim.
Kasa kazandı.
Her zaman oğlum canım sizde ya durun.
Evet, bunda kasa kazandı.
Sen hayırdır? Millete yirmi bin verip de siz de durun bize.
Veririz ya, vermem hiç.
Sen hayırdır yani.
Hemen dur şöyle bir kazı kazanın mucitini şuradan alacağız.
Aha. Hangini alacağım?
Oraya çek.
Uuu, üç tane çıkartmışım.
He?
Bir de.
Hepsine mi alacaksın?
Hepsini al işte.
İyi hadi bakayım.
Alalım
Aha.
He?
paraları, param ver.
Paramı ver.
<laughs> Sen param ver diyorsun ya.
Ne aldın?
O da bana diyor paramı ver.
Ben isteyin diyorum.
Evet, milyonerlerle devam edelim.
Al ya al. Al.
Milyoner mi aldın?
Elin titremez senin Türkiye.
Ben şimdi şu altından çıkarayım. Geçen Ali abinin yaptığı gibi.
Hadi bakalım.
Bir de Türkiye bak yüz lira çıktı bak sen bu haritadan bak.
Bak bak.
Evet, bıraktığı parçayı almamıştı. Evet.
Ben bırakmadım ki. O ben hiç ellemedim onları.
Devam ediyoruz. Neyse, bir kart kurtarmış olur ama.
Bunu atar atıyoruz. Hayır onu.
Evet.
Ramazan abi yavaş yavaş yapıyor bak.
yirmi dört, yirmi,
<laughs> Ağır ağır kurtarmaya çalışıyor Ramazan.
otuz bir. Evet, şöyle bir devam ediyoruz.
beş yüz çıkarsa ya bin lira tamam.
sıfır iki, on yedi, sıfır yedi, otuz iki yok.
yüz lira verdim E tamam bir de almayacağım.
yirmi dokuzu bulamadık.
Almayacağım abi. Allah Allah.
kırk iki bulamadık. yirmi altı,
Çok yakın çıkıyor.
Ya dur bakalım onu alacaksın
Olmaz.
sıfır bir yok.
sen, ben bilip durum.
Yok mu?
Almayacağım abi.
Evet, on dört.
Yok.
Maalesef bu kart boş çıktı arkadaşlar.
Aynen.
Bir tane gol alırsın.
Sağlık olsun diyelim.
Ya da elmas yedi al.
Hadi bana güzel bir elmas yedi daha ver.
He.
Aralardan ver bakalım. Bir elmas yedi.
Bak çıkarsa oynarız.
Ben mi? Ben vermeyeyim. Başkası versin bu sefer ya.
Sen vereceksin.
Çek bir tane, kendi
Yok.
Yok yok.
şansına çek elmas.
Benim şansım yok Enes.
Ali Bey bir tane elmas yedi çeksene Türkiye.
Hayır. Ali abinin de yok. Türker abi çekecek.
Şansı yok mu?
Ha? Ben çekeceğim ya.
Yok çekti o. Yok. Ali Türker abi çekecek.
Parçasını al. Parçasını aldın değil mi?
Ya.
Çek bir elmas yedi abi.
Ben mi çekiyorum la gene?
He, çek bakalım.
Ya yapmayın ya arkadaş
Büyü yaparak çek.
Çıkarsa yarısını al baba.
ya.
Hadi bakalım.
Yapmayın ya.
beş yüzlük ver.
Evet, kazı kazanlar kazandırmaya devam.
beş yüz çıkarsa diyor yarısını al diyor Ali Bey.
Gene konuştu.
beş yüz çıkarsa yarısını alırım diyor.
Vereceğim yarısını.
yüzde yirmisi diyoruz.
yirmi milyarlık verdi mi sana yarısını?
Dedi.
beş yüz verdi.
yirmi çıksın ben sana bir milyar vereyim.
beş yüz verdi.
beş yüz ver.
Hadi bakalım. Helal.
Tamam
iki vereyim.
Hadi
anlaştık.
Bir tane altın gol, bir tane yeşil
şimdi çıkıyor. İki verme, bir ver, birini bana ver.
Anlaştık. Biri bundan.
Ha, biri ondan biri altın golü.
Tamam.
Evet, burada bir şansı yakaladık gibi.
Bunda var.
Devam ediyoruz.
üç yüz lira var Türk onda.
Hadi bakalım ağzın bal yesin.
Devam ediyoruz.
Vereyim abi.
Ah be ya, orada bir şans yakalayamadık. Üste çıkıyoruz.
Hadi bol şans bakalım.
Sanki bunda elli çıkacak gibi hissettim.
Geçen haklarını orada çektim bundan. üç yüz lira çıktı.
Orada da bir şans var.
Şurada bir kadın var, gözlüğü geliyor. Bak diyor çocuk seni dövecek diyor.
Hadi bakalım.
Alt, Abi bunda elli var.
Evet diyor çıkacak diyor.
Orada bir şans gitti.
Altın gol istedim.
Ne vereyim abi buna?
Aa gol mü? Tamam.
Evet. Ben ne dedim?
Evet.
Bunda elli çıkacak gibi hissettim çünkü.
Ben yanlış vermişim o zaman.
Evet. Bunun yerine başka versin.
Bak gördün mü yine? Türk'ü ben çekiyorum bu kez ya.
Çekiver bakayım hadi.
Çek be Aliço.
Olmadı mı?
elli var.
elli var onun, onun yerine alıyor bir tane. Ali Bey çekiyor.
Bundan para almadık ha ona göre.
Almadın mı?
Beş.
Almadım tabii.
Emin misin?
Ha, ver, verdi verdi ya.
Almamış.
Yok.
Hayır.
Ha?
O öncekiydi.
Almamış, almamış.
Beni bak
Bunu vermedi.
Benim cebimdeki para belli.
kazıklı kazıklı deme daha. Beni kazıklattırmam ha ona göre.
<laughs> Şimdi buradan çekiyor zaten.
Hadi bakalım. Seyrediyor sonradan. Var mı?
Bak Türk bak doksan yedi.
Giden gelen. Hadi bakalım, Ali Bey çekti bunu. Bakalım ne çıkacak Ali Bey'den.
Evet.
Çıkacak onda ya.
Ben...
Çıkacak o. Evet, bir paramatikten elli lira almışlar.
Ali Bey çekti.
Oh.
beş yüz, beş yüz çıkıyor, alıyoruz yüz yüz.
Evet, şöyle yok.
Evet elli T L.
Vay o aklın alında kim koymuş ya bin
Tamam ben.
Devam ediyoruz.
lira ya.
Ha tamam mı? Tamam.
O ne lan?
Yok değil mi?
Tamamdır.
Bir daha devam
Türk senden mi düştü bu?
Ney düştü?
ediyoruz. Hadi bir şans.
Bak, bak gördün mü?
Ne düştü?
Bir şey düştü.
Ulan boş kağıttır o, durun. Nasıl?
Bak Türk orada bir şey var bak ha.
Ne inşallah.
Bu da mı boş? Boş.
Ha bak burada da var.
Hadi bakalım. Burada da bir şans var gibi. Ha gayret.
Buradan bir şey çıkmayacak, ben size söyleyeyim.
Ha gayret. Şöyle geliyoruz. Hadi be, yok mu? Bir para destesine kaldık.
Ben dedim çıkmayacak.
Evet, yüz
Ha bak
yüz lira.
lira para
gördün mü?
Verdi.
Hayır, ben buradan bir şey çıkmayacak.
destesini aldı en azından.
Neden biliyor musun?
Ama buranın da çıksa da bak üç yüz lira geliyor.
Tabii.
Anladım da şöyle çok üst üste bunlar olunca genelde çıkmıyor ya. O yüzden.
Tamam, yüz lira.
yüz lira çıktı bak ha.
Evet.
ellimi ver. Paramı ver.
Hemen verelim iki tane.
O da bana diyor paramı.
Paramı ver.
İki tane değil, bir tane yedili çek.
Ha?
Bir yedili çek diyor.
Paramı da ver.
Bir elli lira ver diyor. Evet.
Ben daha şu an bak.
Hadi bakalım.
Daha şu anda
Çek çek.
Ha, Ali Bey sen mi çekmiştin onu be?
elli lira zarardayım.
Evet.
Ali Bey çekmiş onu bak, yüz liralı.
Evet, o çekti tabii ya. Aslında konuşmazsa şanslı.
Hadi bakayım Ali Bey.
Kendi şansını konuşarak getiriyor.
Bak sen. Bu da yeni de. Bu yeni.
O gün bize olmayan golleri verdi. Adam nasıl bir sürü gol yaptı.
Çok fazla çıkmadı ya.
seksen üç.
Yani senin için ne ifade ediyor seksen üç?
Evet, seksen üçü mü çektin?
Benim için bir şey ifade etmiyor.
seksen ikiyi de bir bana ayır bakayım.
Hadi bakalım.
Saymam.
Kenarda kalsın. Hadi kazı bakalım.
yirmi.
Bir tane bir abi.
Evet arkadaşlar, bir elmas yediye devam ediyoruz.
Yok, gerek yok abi. Abi aldığımız parayı buraya mı kaptıralım?
No.
Gerek yok.
Evet, bu boş.
Bu da boş.
Kaptırmaya gerek yok. Başladım.
İkinci boş.
Kaç tane çıktı?
Üçüncü boş.
Onun ha orada bir şey var bak.
Hadi orada bir şans var gibi. Devam ediyoruz.
Türk'ü parada beş yüz lira var ha.
Buramız boş.
Haydi ağzın bal yesin gene.
Hadi orada da bir şans var. Ah, bu şans yok. Yukarıya bak. Orada da yok.
Aa o bin lira.
Kaldık para destesine arkadaşlar. Hadi bir beş yüz.
Yok.
Maalesef yok. Sağlık olsun diyelim.
Abi seninkini kazıyalım.
He?
Kazıyalım mı yirmi üçü?
Seninkini kazısın. Açıyor.
Kazacağım mı onu? Tamam, bunu da devam ediyor.
Hayır, ben kendim başka çekeceğim. Sen, senin bu.
Ben kazıyım onu, ver.
Senin mi? Ha. Benim borcum yok değil mi Türker abi?
Tamam, kazıyım. Yok tamam, ben alıyorum bunu. Benim şansım olsun.
Bence bundan bir elli çıkacak Murat.
Evet, fark etmez.
Kendini kurtaracak.
Çıkmasa da canımız sağ olsun. Bu da bizi izleyen tüm herkesin
beş yüz çıkıyor ondan, beş yüz.
Evet, parayı alalım, para para almadık.
şansını olsun. Benim o benim.
Onun. Ana hemen benim diye nasıl bak, gördün mü nasıl
Devam ediyoruz.
Ben karışmam.
çirkefleşti.
Ben karışmam, parayı alalım.
Evet, burada da bir şansımız yok.
<laughs> Sen hemen bağırıyorsun ya parayı ver, paramı ver.
Paramı ver. <laughs>
Evet, burada da bir şansımız yok. Evet, bu kart böyle yavaş yavaş boş gidiyor gibi.
Parada var onun parada.
Bu ne ben yani var gibi geldi bana elli lira ya.
Paraya bakıyoruz. Bunu Ali Bey çekmişti.
Çekmedi Ali Bey. Ali Bey bana çekti, sen kendini ayırdın.
Evet, tamam, sağlık olsun. Onu kenara koy, o benim abi.
Adamın üstüne atma.
Evet, bugün de böyle olmuş olsun arkadaşlar.
Bunu kenara koyun dedim.
Hoş ve dostça kalın diyelim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.